Zamanı durdurmak. Filmlerde gördüğümüz bu çılgın fikir, bilim insanlarının da gündeminde. Ama bunu gerçekten başarabilir miyiz? Kuantum fiziği, zamanı anlamamıza yeni bir pencere açıyor. Atom altı dünyada parçacıklar bazen o kadar yavaş hareket ediyor ki zaman durmuş gibi görünüyor. Peki bu bizim gerçek dünyamızı etkileyebilir mi? Bazı teoriler, eğer bir nesneyi ışık hızına yaklaştırabilirsek, onun zamanını yavaşlatabileceğimizi söylüyor. Hatta o nesne için zaman tamamen durabilir. Ama bir sorun var. Zamanı durdurduğumuzda hareket eden her şey de durur. Yani bunu yaşamak mümkün mü? Yoksa sadece gözlemlerimiz mi yanıltıcı? Kuantum fiziği zamanın sabit olmadığını ve kontrol edilebilir olduğunu öne sürüyor. Peki ya gelecekte zamanı gerçekten durdurabilecek teknolojiler geliştirirsek? Sizce neler mümkün olabilir? Yorumlarda bize yazın, zamanı durdurabilseydiniz ne yapmak isterdiniz?